Maden kapımıza dayandı. Suyumuzu, toprağımızı, vatanımızı elimizden almalarına izin vermeyin.
Bu olduğu zaman hayvancılıkta şeyde her şeyde etkileneceğiz. İstemiyoruz.
Biz de bu karşı olduğumuz yolda sizlerle birlikte yoldaşız.
Ben buraya gelirken o madenciler yerleşirse ben köyüme izinle geleceğim. Anamın babamın mezarını ziyaret edemeyeceğim.
O yüzden buradaki önemli olan gerçekten bu işin ciddiyetini anlamak.
Orada o çete evet diyen insanlar istemeye istemeye verdiler.
Her taraf altın çıksa bize vereceği %3, %5. %5'in mesela diyelim ki yıktığı zeytin, aldığı meyvesini kurtarmaz. Yıkılan odununu kurtarmaz, odununu. Vallahi odununu kurtarmaz ha. Şimdi bunun hesabını biz yapıyoruz da Çevre Bakanı yapmıyor mu?
Buradaki madenleri çıkarırken ister istemez kimyasal kullanacaklar. Bu kimyasallar da bu Kızılırmak Havzası'nı tehdit ediyor. Bu çıkan madenler eğer Kırşehir'den daha değerliyse çıkaralım, ülke ekonomisine katkı sunalım. Bizim için önemli olan öncelikle yaşam hakkımız. Bu vahşi madenciliği biz bu bölgemizde istemiyoruz.
Bizim tek istediğimiz bizim doğamıza, toprağımıza, suyumuza dokunmayın.
İstemeyiz tabii ki.
Kesinlikle.
Buraya kadar geliyor.
Yani her türlü istemiyoruz yani. Ne gerekiyorsa yaparız. Ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
Kırşehir'in en verimli toprakları. Biz bunu tutacağız. Madeni yediği bellisiz. Bir maden şirketine vereceğiz. Yani altın yenmez ki. Altın ne yapacağız? Biz burada tarım yapmak istiyor. Her şey elimizden alıyor. Şimdi hayvancılık yapmak istiyor.
Bura koruma altında ama maalesef bu dağlarda maden ruhsatı aldılar. Buraları daralttılar.
Ve buranın suyuna da göz koydular.
Burada su zaten şimdi yazın olmuyor burada.
Ben buradan sormak istiyorum arkadaşlar. Devlet sahip çıkmazsa eğer Kırşehir'in suyuna kim sahip çıkacak? Kim sahip çıkacak? Bizler buradayız, yerindeyiz ve Kırşehir'in suyunu korumak için bugün buradayız.